Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videodan hatırlarsanız 1.5 milyon bir Yasuo vardı. ZVS'sinde beni yenmişti. Sonradan Yasuo VS'sine davet etmiştim arkadaşlar. Sağ olsun geldi. Zaten o videodan hemen sonra çekiyorum. Arkadaşın kurallarına göre oynayacağız. İyi bir maç olsun, dostluk kazansın, çekiç mi?
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk defa yani adam OTP denilebilir mi bilmiyorum. Yani dediği gibi yani bilmiyorum, kıl payı almıştı Zed'de ama.
Erdemli olmak benim için lüks.
Arkadaşlar bir dakika, şu sigarayı bir içeyim bir saniye. Çok ciddi oynamam lazım, tryhard. Ya benim Yasuo'm da boş değildir ama. Hadi bakalım.
Yarın yokuz.
Bir dakika, koltuğun ayarını yapalım. Tamamdır. Güzel, köyü dojladık.
Onurumla öleceğim.
Güzel. Gerek yok da buraya.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Çok iyi. İlk kanı aldık abi. Hemen Nexus'a kadar dedik.
Gideceğin yerin olmaması
Aslında bana kalsa şu an vs bitmiş oldu. Bir tık. Dediğim gibi Yasuo boş değil. Aslında biraz free'ye kaçtı ama tamam, sıkıntı yok dostum. Nasıl diyorsan yani.
yolcudur Yasuo.
Bilerek atıyorum ultiyi, aram zaten. Aa, W basamadım, fuck. Biraz daha zorlayalım ya. O kadar item farkında geride değilim ama ne gidecektik? Ayakkabı bitirip neyse onu sorarız.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Neredeyse eşitiz şu an atak speed dışında. Ah be, yanlış attım.
Kardeşim dönmüş ha. Demek Ölmek işin kolay kısmı.
İşte ölmemek sıkıntısı da şu. Şimdi ben acı çekeceğim kule altında. Ama iyi bir gold'da gideyim. Ya o zaman da abi işte. Aa, güzel fark.
Tek kılıç
Ulti atacak. Aa, can aldı. Ah be oğlum. Bir tur daha kesebileceğime inanıyorum ya.
Rüzgarımı hisset.
Oğlum lan düz vuruş.
Unutmayacağım. Rüzgardaki fısıltılar
Abi ultisi gelmeden bir tur oynamak istiyorum ya.
bahsediyor.
Öl kankacım, çok iyisin. 2'de 2 aldık.
Suçlulara uyku haram.
Aa, kuleye oynuyorduk değil mi? Hiç. Ay dur, kuleye vurmak yasaktı lan, pardon.
Eve giden yolu arıyorum.
Ne bitiriyorduk? Çizme. Mekanik konusunda dedi. Hayalet dansçımız. Evet tamam. Coşku değil abi, bir dakika. Ocakbaşı daha mı mantıklı olur? Şöyle gidelim o zaman.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ocakbaşına gitmeye arkadaşlar pek de istemiyorum. Yasuo'nun kombosu zaten coşkuda. Ya aldık VS'yi zaten, öyle duruyor.
Bugün varız, yarın yokuz.
Yedin o köyü. Çok iyi.
Daha ağır geliyor.
Ama güzel oynuyor bak. Gerçekten güzel oynuyor da işte yapacak bir şey yok kanka. Ama güzelsin yani cidden. Mekaniğinde tek tek sıkıntı şu. Fazla kayıyorsun.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
Ah. Ocakbaşı'nı tercih etmiş. Eşitlendik yani. Şu anki VS'de eşit duruma düştük sayılır.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Acaba Z videosundan önce bunu paylaşsam ya. Olmadı.
Rüzgarı takip et. Ama arkana kolla.
Ah! Güzel.
Geçmişte kal.
Güzel kaydı. Kalkan.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ah be oğlum be. Güzel. My bad bu arada orası. Oradan üçlü. Nexus'a kadar olduğuna baktığım zaman bayağı öndeyiz ya.
Bir
First Blood olmayınca pek bir tadı kalmıyor ama.
nedir?
Birazdan kuleyi verecek zaten.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
<laughs>
Onur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Güzel ama güzel.
Seviyorum Yasuo'yu ya. Arkadaşlar EQ Flash kombosunu bende fazla göremezsiniz. Çünkü yani şöyle söyleyeyim. EQ Flash kombosu bana biraz gereksiz gibi geliyor. Yani gereksiz değil de yerinde yapılsa tamam çok güzel ama ne zaman bir VS'de EQ Flash görsem çoğu yani şey için oluyor. Siz söyleyin. Görünüş için oluyor. Tabii ki bu benim kendi fikrim ama.
Daha vaktin gelmedi.
Ya bir de adaletsizlik o. O bir o güçlü, ben bir ben güçlüyüm.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Oğlum kule ha dur gerçi ben my bad. Şimdi ben geleceğim, ben daha güçlüyüm ya. O yüzden sevmiyorum pek bu tarz VS'leri ama. Güzel dostum, eline sağlık, iyisin. Ama size bir EQ Flash göstereceğim birazdan ya.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ay. Unuttum burayı.
Öleceksin. Abartılacak bir durum yok.
Samurai'ye sardım arkadaşlar. Yasuo'yu pek oynamıyorum bu ara. Ama yetenekleri de pek kayıp olmamış. Keşke biraz daha geliştirseydim kendim bu öyle ya.
Gideceğin yerin olduğunu gelmez.
Baksana direkt otomatik otoya salıyorum. Bak aynen. Direkt otoya salıyorum ya.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Bazı hatalar tekrarlanamaz.
Üçüncü item ne alalım kanka? Güzel soru.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Kana susamış. Ay dur lan dur lan dur.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz. Kardeşim dönmüş. Demek yakalanmak işin kolay.
Kana susamış alıyorduk. Değil mi? Aynen. Aa kana susamış. Abi dur lan bu kalkan ya bir dakika. Ne oluyor dedim ama ben. Yok arkadaşlar ya.
Fısıltı.
Ne kadar yani unutmadım desem de biraz paslanmışım abi böyle. Bir de FPS'ime bakayım abi. 100.
Suçlulara uyku haram.
Bak mesela bak şu hareketi ben oyun başladığından beri bir kere yapamadım, anladın mı? Yapmadım yani.
Erdemli olmak benim işim değil. Eve giden.
Aynen öyle. Yok, adam sadece milyondan EQ atarak kesiyor beni yani.
Bugün varız, yarın yokuz.
Ama bir rövanş daha atılabilir bu arkadaşlar ya. Mekanikleri güzel yani.
Bu arada hiç şey yapmayalım ya.
Her geçen gün daha ağır geçiyor. Seni buradan hemen göndereceğim.
Hı hı. Aa, sana EQ flash. Bak bu çok gerekliydi mesela, anladın mı? Bak. Adam direkt geri çıktı. Hop. <laughs> Ben de 12'ni dojladım bak.
Çabuk bitirelim.
Güzel tutturdu. Aa, ultisi gelmiş. Ha lan dur, unuttuk ama 100 saniye ulti. Ne bir o kesiyor bir ben kesiyorum ya. Adam bitirtmeyi oynamıyor bu arada. Bunu fark etmeye başladım ben. Nasıl son oğlum? Ha, başka item almıyormuş. Tamam. Öyle de olur.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Tamam kanka, nasıl istiyorsan.
Ama arkada kalıyor.
Biraz o... Yapmayacaklar onu.
Bazı şeyler asla körelmez.
Abi çok kayıyorsun etrafımda. Direkt otoya salıp şey yapıyorum ya. Çok aşırı kayıyorsun kanka etrafımda. Biraz vur. Lütfen.
Onurun çok oldu.
Üzüyorsun beni. Ha siktir.
Bitti yani, iyice base'ine girdim şu anda ben onun.
Ölmek midir?
İki tur yani nereden baksam 3-4 tur daha kesmesi lazım beni arkaya. Ay dur bir daha vurdum.
Bu yoldan dönmeyeceğim. Kılıcım kötü bir yol
Ah! Ah! <laughs> Abi kafam karıştı, çok özür dilerim ya.
Kaderimi kendim çizerim.
Neydi konu?
Onur dediğin isminde değil,
Q'yu dojladım, çok iyi oldu. Aa!
sevdiklerinle vedalaş. Yolculuğa çıkıyorsun.
Gitti kanka yani artık.
Geçmişte kalsın.
Eline koluna sağlık dostum. Katıldığın için çok teşekkür ederim. Gerçekten iyisin bu arada. Gerçekten çok iyisin. Çok kayıyorsun. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar bu videoluk da böyle olsun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Daha çok vs için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Saygılar.